Herkese merhabalar. Ben Aytaç. Bugün Ekim'in 20'si. Attık oltamızı. Bekliyoruz. Rast gelsin. Maalesef bereketli bir av olamadı. Herkese merhabalar. Ben Aytaç. Kanada Balık Başı'na hoş geldiniz. Bu kanalda dünyadaki göllerin %60-70 gibi büyük bir çoğunluğunu, akarsularıyla beraber daha da artan bir potansiyeliyle balıkçılığa mükemmel imkanlar sunan Kanada'da kendi kişisel tecrübelerimi sizlerle paylaşmaya amaçlıyorum. Bunu amaçlamamdaki temel sebep, böyle büyük bir potansiyel varken ne kadar çoğumuz bu kadar basit ve bu kadar etkili bir rehabilitasyon şekliyle, bir hobiyle ilgilenebilirsek o kadar mutlu olacağımızı düşünüyorum. Dolayısıyla da olabildiğince teknik bilgilerden uzak, olabildiğince teknik içeriklerden uzak, neredeyse iptidai şartlarda ama sonunda istediğimiz balıkları yakalayabilme şansımızı arttıracak bir kanal olmasını diliyorum. Başarabilirsem, birkaçınız dahi olsa balıkçılığa teşvik edebilirsem, balıkçılığı sevdirebilirsem ve paylaşacağım tecrübelere istinaden birkaçınızın istediği balığı tuttuğunu görebilirsem ne mutlu bana. Hepinize rast gelsin. Bu ilk videomuzda bakın ne güzel balık tuttuk ya da balığı nasıl tutuyoruz gibi bir iddiamız ya da bir içeriğimiz yok. Yani videonun devamını seyredecekseniz bu videoda balık yok. Zaten bu suda da galiba balık yok. Çünkü uzun süredir bekliyoruz ama zannedersem biraz haybeye bekliyoruz. Yine de çok güzel bir ortam. Piknik tadında vakit geçiriyoruz. Bu videoda peki ne var? Bu videoda balığa çıkarken nelerimiz olmalı? Olmazsa olmazlarımız. Balık mı vurdu? Evet, ufak bir balık vuruyor. Deneyelim. Oh yeah. Oh yeah. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla geliyor. Kırmızı balık, balıkçı Aytaç geliyor. Ve sazan. Hallelujah. <laughs> Süper bir iş değil mi? <laughs>
Daha gösterip son vurdu.
Oh yeah. Arkadaşlar bu bir sazan. Hiç beklemiyorduk. Süper tesadüfi bir iş oldu. Geldiği için çok teşekkür ediyoruz. 10 numara bir video oldu. Tabii ki zaten ebadından dolayı kendisini salıyoruz. Hadi bakalım. Go ahead. Bye bye. <laughs> Ah, enteresan güzel bir olay oldu. Kurgulasaydık olmazdı, takdir edersiniz. Bu iş %100 kısmet, nasip ve şans işi. Ah, nerede kaldık? Evet, bu videoda aslında <laughs> balık tutmayacaktık çünkü balık yoktu. <laughs> Okey. Arkadaşlar belki duymuşsunuzdur. Belki duymamışsınızdır. İlk defa duyacaksınızdır. Bilenleriniz olabilir ama Kanada'da, Ontario'da balığa çıkmayı düşünüyorsanız olmazsa olmazınız, oltanız suya değmeden önce mutlaka almanız gereken bir şey var. O da fishing license. Yani balıkçılık lisansı, balık tutabilirlik ehliyeti. Bunu internetten bulabilirsiniz. Yaşadığınız muhtelif yerlerde böyle satış noktası gibi yerlerden temin edebildiğiniz gibi ontario.ca üzerinden de, yani internet sayfası üzerinden de online olarak alabiliyorsunuz. Ama almalısınız, almak zorundasınız ve lütfen alınız. Neden diyecek olursanız, hazır burada deşarj olmaya geliyoruz, rehabilite olmaya gidiyoruz. Az önce yaşadığım şey benim için inanılmaz güzel bir şeydi. Bunu yaşamanızı çok isterim. Dolayısıyla da herhangi bir sıkıntıya, herhangi bir üzüntüye mahal vermemek lazım. Çünkü inanın bana bir şehir efsanesi değil. Gittiğiniz en sapa yerde, kimsenin inmez dediğiniz yerlerde, buradan kuş geçmez kervan, kuş uçmaz kervan geçmez dediğiniz yerlerde bile üniformalı ya da sivil devlet görevlileri karşınıza çıkıp hiç tuttun mu, balık var mı diye sizinle sohbet edip nasıl olta kullandığınızı, örnekse bir kişiyseniz iki olta kullanamayacağınızı, tutulmayacak balıkları tutup kovanızda ya da sepetinizde tuttuğunuzu gördükleri takdirde ciddi cezalar kesebilirler. Dolayısıyla özellikle bu ülkede işimize yarayacak kuralları ihlal etmemenizi canı yürekten sizlerden rica ediyorum.
Ontario.ca üzerinden alabileceğiniz bu fishing license eğer değişmediyse yıllık 33 dolar gibi bir meblağ. Ama hemen şunu da söylemek isterim. 33 dolarınızın nereye gittiğini de nasıl kullanıldığını da bu sayfada görebiliyorsunuz. Benim için en önemli kısmı her yıl milyonlarca balığın, yani havuzlarda yetiştirilip artık salınabilecek büyüklüğe gelen çeşit çeşit milyonlarca balığın Kanada'daki göllere ve nehirlere salınması. Dolayısıyla balıkçılığı devam ettirebilmemiz için kullanılan bir para aslında. Şunu da hatırlatmak isterim. Lisansınızı ne zaman alırsanız alın, 31 Aralık o lisansınızın süresinin dolduğu gündür. Yani Aralık ayında hala lisansınız yoksa sabredin, bir ay daha gitmeyin. Bilenler bilmeyenlere, duyanlar duymayanlara bu hususu lütfen söylesinler. Çünkü eğer kurallara uyarsak bu ülkede sürekli balık tutabiliriz. Dünyanın en güzel, en rehabilite edici ve çok da pahalı olmayan hobilerinden bir tanesine yeniden hoş geldiniz demek istiyorum. Bana rast geldi, oltayı hazırlayıp bir kere daha atacağım. Bu videomuzun bu bölümünde sizlere lisanstan sonra balığa gelirken yanınızda olması gerekenlerden bahsedeceğim. Takdir edersiniz ki balığa gelirken öncelikle bir oltaya ihtiyacınız var. Olta, makina, misina. Bunlar çok pahalı şeyler değil. Ben bunu 4 yıldır kullanıyorum. Sadece 1,5 yılda bir falan misinanızı değiştirmeniz gerekiyor. Bunun da sebebi takılmalardan, büyük balık tutmalardan vesaireden dolayı misinanız yıpranabiliyor. Aslında yine de şanslıyız. Çünkü tatlı sularda takdir edersiniz ki yıpranma payı daha az. Böyle bir olta düzeneğinizi hazırladıktan sonra biraz tedarikli olmak lazım balıkçılıkta. Çünkü büyük bir hevesle geliyorsunuz, atıyorsunuz, takılıyor, koptu diyorsunuz. Dolayısıyla yanınızda birçok balık malzemesi dükkanında olduğu üzere böyle hazır takımlardan bulundurmanızda fayda var. Tabii bu ne tip bir balıkçılık yapacağınızla da alakalı. Örnekse böyle dibe bırakmalı, atıp beklemeli durumlar için böyle kancalar. Yok değil, mesela işte levrektir, yani bass diyorlar burada. Valeydir, pike'dır, yani turna gibi balıkları kovalamak istiyorsanız da böyle çeşitli ebatlarda, renklerde, şekillerde sahtelerinizde bulundurmanızda fayda var. Bunun yanında böyle bir çantayla gelirken, daha doğrusu balığa gelirken olmazsa olmazlarınız bu tip hani karga burun diyebilirsiniz, pense diyebilirsiniz veya böyle işte biraz cerrah makası kılıklı alet edevattan da bulundurmanızda fayda var. Çünkü kimi balıklar yeminizi direkt yutmak suretiyle, yani kancayı direkt mideye indirmek suretiyle yakalanabiliyorlar. Onu elle almanız söz konusu olmuyor. Öte yandan eğer şanslıysanız veya onun peşinde koşuyorsanız turna veya sudaktı galiba Türkçesi, valey gibi balıklar dişli balıklar olduğu için onlardan elinizi kullanarak kancayı çıkartmanız oldukça tehlikeli olabilir. Keyfinizi kaçırabilir. Dolayısıyla bu tip ekipmanları yanınızda bulundurmanızda fayda var. Yine olması gereken, özellikle avlandığınız su şu an gördüğünüzden alçaktaysa veya siz yüksek bir platformun üzerinde duruyorsanız diye böyle bir kepçe. Burada net diyorlar. Böyle bir kepçenizin olmasında fayda var. Ama kepçe alırken dikkat etmenizi öneririm. Örnekse bu kepçe bir sedan arabanın bagajına bu haliyle sığmıyor ki şu anda kapalı. Dolayısıyla ergonominizi düşünmenizde büyük fayda var. Ergonomi demişken yaz aylarında şapkasız sakın balığa gitmeyin. Çünkü özellikle bu tip bir avlanma yapacaksanız, mesela sazan gibi, yayın gibi biraz atıp beklemek zorunda kalacağınız bir ava çıkıyorsanız akabinde geceniz mahvolmasın isterim. O yüzden şapkayı takın, kafanızı koruyun. Yanınızda mutlaka nevaleniz olsun. Çünkü genelde avlak bölgeleri takdir edersiniz ki biraz daha böyle şu an gördüğünüz gibi bakkaldan, marketten uzak yerler olabiliyor. Ve tam bu noktada şunu da söylemek isterim. Nevalenizi, oltanızı yenilerken kullandığınız kancaların ambalajlarını lütfen doğaya bırakmayın. Ve bu yüzden lütfen yanınızda çöplerinizi koyacağınız bir poşet, bir çanta, bir torba lütfen bulundurun.